Melon başlasın. İkinci Dünya Savaşı'nı Melon yani Türkiye kazanacak. Bir tanesini öldürdüler şimdi. Bir sürü melon gelecek. Koyalım.
Ben duyuyorum zaten. Az kaldı.
Ama melonların elinde silah olacak. Hepsinde aynı silah olacak.
Ne diyor bu?
Şey olacak. Bunların elinde şu silah Uzi olacak. Şöyle al sen. Sen de. Sen. Sen de. Şimdi sen böyle yat. Çünkü birazdan vurulma ihtimalim var. Vuruyor şu anda. Bir sürü vurdu. Hiçbiri ölmedi, sadece arkadakiler öldü. Bu da kalkıyor. Kalk sen. Şimdi ağır çekimi alalım. İnternet rahat çekmiyor. İnternet rahat çekmiyor. Ağır çekimi alalım. Şimdi bunu çekelim ve Dünya Savaşı'nın aslı başlasın. İkinci Dünya Savaşı. İyi ki ıskaladık. Vurmuyor hocam. Yine ıskaladı. Bu sefer vurur galiba. Vurmuyor. Vur. 4 tanesinin içinden geçti mermi. Şimdi bir tane daha bizden gelecek. O da Dragon. O da robot. Eline minigun vereceğiz. Minigunumuz nerede bizim? Robota minigun verilmez yani, güvenilmez robotu silah. Ama şimdi Melon'dayken ben güveniyorum. Sıkıyor. Çok güzel bir şekilde sıkıyor bu arada İkinci Dünya Savaşı'nda. İkinci Dünya Savaşı Melon güzel sıkılıyor. Şimdi robot yatacak. Kendi takım arkadaşına vuruyor yanlışlıkla. Gitti robot.
Sonra bizden biri daha gelecek. Ama onda da sadece Eşref tek silah olduğu için komutan bizimki geldiğinde şu anki karşısında da ezili rakibimiz var. Yunanistan. Yani İsrail. Şimdi onda da minigun şey olacak. Minigun. O vururken ıskalayacak şimdi. Yanlışlıkla ıskalayacak. Ondan sonra bizim Eşref tek silahlı komutan geriye gelip onun kafasına böyle sıkacak. Ve savaşı nasıl olsa biz kazanacağız. Ve İkinci Dünya Savaşı bu kadar. Bir sonrakinde Üçüncü Dünya Savaşı olacak. Görüşürüz. Eğer Melon'un İkinci Dünya Savaşı'nı beğendiysen, abone olup like attıysan sen cidden bu işi biliyorsun. Sizleri seviyorum.
Bye bye.
Görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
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 Wow, uçuyorum. Lan ne oluyor oğlum? Lan minigun elinden kaçmaz inşallah. Lan ne oluyor? Oğlum, oğlum. Aa!